Evet arkadaşlar, nasılsınız bugün sizlere çok güzel bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere Google Haberler tanıtacağız arkadaşlar. Yeni bir Google videosuyla buluştuk arkadaşlar. Az önce Google Cap videosu attım arkadaşlar. O video izleyin, like atın, abone olun, bildirim açın. Tamam arkadaşlar. Bildirim açarsanız bir dahaki videodan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce Google Haberleri açmadan önce kanalımıza
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce bir Mustafa'nın kanalına video çektik arkadaşlar. Google Haberleri tanıttık. Burada da yapmayı düşündük.
He.
İşte arkadaşlar orada da yine böyle aynı şeyleri aynı anda söyledik ya.
He.
Çok mucizevi bir şey. Google Haberlere giriyoruz şimdi.
Evet, çok mucize bir şey dolar videosunda.
Arkadaşlar birazdan Mustafa'nın kanalına, yani Brawler Mustafa yirmi sekize üç video daha gelecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bu ilk sayfayı tanışayım.
Bu ilk sayfayı yapacağım.
Sizin için diyor arkadaşlar.
Sizin için diyor arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için dediği için burası yani size en güncel haberler, sizin bildiğiniz haberler değil bunlar. Başlıklara geldiğimizde ise arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Türkiye ile ilgili var, dünya ile ilgili var, işle ilgili var, bilim ve teknoloji ile ilgili var, eğlence ile ilgili var, sporla ilgili var, dünya ile ilgili, işle ilgili her şey var işte burada, sağlıkla ilgili var. Spor, sağlık, her şey. Spor dediğiniz o futbol, basketbol, ne bileyim onlar falan. Ama en çok futbol gösteriyor zaten.
Evet.
Hatay Spor. Arkadaşlar Hatay Spor Galatasaray'ı iki bir yendi ya da iki sıfır yendi, hatırlamıyorum.
Hangi?
Bilmiyorum. Takip edilenler dediğinizde arkadaşlar ise YouTube'da bildiğiniz gibi kanala abone oluyorsunuz. Instagram'da takip, ed- takip ediyorsunuz. Twitter'da takip ediyorsunuz. Facebook'ta takip ediyorsunuz. TikTok'ta takip ediyorsunuz. Google Haberlerde de takip ediyorsunuz arkadaşlar. Gazetelik dendiğinde ise burada
Gazetelere bakıyorsunuz.
evet gazeteler herhalde böyle bir şey.
Ben de tabii.
Ücretsiz. Hürriyet gazetesi var. Vatan gazetesi var. Milliyet gazetesi var.
Posta falan. Posta.
Posta var. Posta gazetesi var.
Fanatik var.
Fanatik gazetesi var. Burada işte benim kanalımı gösteriyor. Burada herhalde bildirimler ve paylaşılanlar diyor. Burada bir şey paylaşırsam eğer onu görebilirsiniz arkadaşlar. Yani Brawl Stars yirmi sekiz var çıkacak karşınıza. Arkadaşlar bugünlük videomuz bitti. Bitti arkadaşlar. Mustafa'nın kanalına dönün arkadaşlar. üç video daha gelecek. Sizi seviyorum. Bye.